Herkese merhabalar. Yenigün TV'de bir Fenomen Takımı Kültür Sanat programımıza hoş geldiniz. İzmir'deyiz. Bostanlı Suat Taşer Tiyatrosu'nda yanımda sanatçı, tiyatrocu Sumru Yavrucuk bizlerle beraber. Nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Biz de çok iyiyiz. İzmir'imize hoş geldiniz.
Hoş bulduk. <laughs>
Hava tabii çok sıcak burada. İstanbul'dan geliyorsunuz herhalde, değil mi?
Bir hava çok sıcak ayrı, bir de biz havada çok sallandık bugün.
Öyle mi?
Biraz sürprizli bir yolculuğumuz o geçti yani.
Hı hı.
O yüzden biraz terledik yukarıda. Buraya geldik, burada da <laughs> terliyoruz bakalım.
Ama güzeldir İzmir'imiz. En azından keyifli bir yer.
Aa, tabii tabii. Bambaşka bir yer.
Evet, çok kısa kısa, programımız da çok uzun değil. Şimdi Sumru Hanım nasıl bir ailede büyüdük? Çok kısa kısa bahsederseniz sonra en son tabii tiyatroya gireceğiz.
Hı. Elbette ben kalabalık bir ailede büyüdüm. 7 kişilik bir aile, 6 kişilik bir ailenin son numarasıydım. Fakat bize teyzemiz eşlik ettiği için hep ailemiz 8 kişi olarak, 7 kişi olarak tanımlarım.
Hı hı.
4 kardeşin en küçüğüyüm. Sporcu bir ailenin ve edebiyata düşkün bir ailenin karmasıyım diyebilirim.
Hı hı.
Babam milli atletti. Annem de yazardı, yazar bir aileden gelmişti. Babamın işleri nedeniyle işte Konya, Ankara, İstanbul diye gezerek büyüdüm.
Gezerek büyüdünüz.
Çok güzel bir çocukluğum oldu.
Ne güzel.
Üniversite yıllarım Ankara'da geçti.
İstanbul Devlet Konser, Ankara, Üniversite herhalde, evet.
Ankara Devlet Konservatuvarı'nda okudum. Daha sonra da üniversitede de Ankara Hacettepe, daha sonra da İstanbul Devlet Tiyatrosu'nda oyuncu olarak uzun yıllar çalıştım.
Konservatuar hikayesi başladı. Birazcık anneye daha yatkınlık var o zaman. Anne yazar olduğu için herhalde baba olsaydı daha sporcu tarafı daha ağır basabilirdi.
Tabii, evet. Anne, dayı, dede falan. Evet ama zaten yani sanatta, daha doğrusu tiyatro o kadar fazla şeyi kapsayan bir sanat ki yani sporu zaten bilmek zorundasınız.
Tabii.
Müzikten anlamak zorundasınız, işte heykelden, romandan, her bir şeyden. O yüzden hepsini barındırdığı için tiyatro, yani benim de uzun yıllar profesyonel olarak şey oynamam, voleybol oynamam falan da epeyce işe yaradı aslında sahnede.
Hı hı. Hı hı. Evet, genler tabii daha ağır basıyor yani. Her ne kadar farklı da olsa iki tarafı da çok güzel konfirme etmişsiniz.
<laughs> Evet. Bir de yani konservatuvarda o dönemki eğitimden bahsediyorum. Biz bayağı balet gibi, balerin gibi, sporcu gibi yetiştiriliyorduk.
Hı hı. Ne güzel.
O kadar önem veriliyordu o derslere.
Evet. O zamanki eğitimler tabii çok farklıydı.
Kesinlikle.
Evet.
Tabii şimdi diziniz var. Herkesin de çok yakinen takip ettiği. Barajdan sonra şu anda Evlilik Hakkında Her Şey bir Çolpan karakterini yaşıyorsunuz ama tabii o kadar aslında hepimizin bildiği, bütün izleyicilerimizin de bildiği inanılmaz değerli ve çok da takip edilen dizilerin ve filmlerin içerisinde de yer aldınız.
Her şey, evet. <laughs> Evet. Sağ olun, evet, öyle oldu.
Nasıl gidiyor şu anda dizi?
Bizim bir kere ortamımız muhteşem.
Ne güzel.
Yani yönetmenler, set arkası, set üstündeki arkadaşlarımız inanılmaz bir uyum içinde çalışıyoruz.
Hı hı.
İzmir'den döndükten sonra son bölümün çekimlerine başlayacağız ve sezon finali yapacağız.
Süper. Sezon finali olacak ama.
Bilmiyorum <laughs> kısmet.
Kısmet. <chuckles> Gerçi evet.
Ağzımdan bir anda öyle çıktı.
<chuckles>
Aslında olmayabilirdi.
Evet, yani televizyon çok tabii sirkülasyonu çok hızlı bir sektör olduğu için platform.
Tabii ki, tabii. Ama ben hitap ettiği seyirci kitlesinden çok memnunum.
Hı hı.
Gerçekten yönetmenlerimden, yazım ekibinden, yapım ekibine kadar herkesle son derece uyum içinde, aynı ağızdan çıkarmış gibi düşünceler, öyle çalıştık.
Hı hı. Hı hı.
İnşallah bundan sonra da yine aynı seviyede güzel işlerde çalışma fırsatı buluruz.
Evet, dizilerde daha mı keyif alıyorsunuz? Filmler ya da tiyatro. Yani bu çok sık sorulan bir soru aslında ama gerçekten keyif aldığınız, böyle öncelik sırası birinci olan ne var?
Öncelik sırası tabii ki tiyatrodur benim için.
Tiyatro.
Çünkü çok organik bir şeydir tiyatro. İlk öğrendiğim şeydir. Tiyatro sayesinde dizi ve sinema hayatıma girmiştir.
Geldi, geliyor.
O yüzden tiyatronun yeri bambaşkadır benim için.
Hı hı. Ne olmasını isterdiniz tiyatrolarda şu anda?
Şu anda <laughs> bir kere
Ya da olduğu yerde mi, istediğiniz yerde mi şu anda?
yani tabii bu yerde olmasını istemezdim açıkçası.
Hı hı.
Daha fazla <laughs> devletin daha fazla desteklediği, özel tiyatrolara daha imkanlar sağlayabildiği, sanatın daha anlamlı hale getirileceği bir zaman diliminde yaşamak isterdim.
Hı hı. Gençlere bu anlamda ne tavsiye edersiniz? Yani şu anda işte konservatuvarda okuyan ya da tiyatro bölümünde okuyan gençlerimize.
Yani samimiyetle söyleyeyim, hiçbir şey tavsiye edemem.
Belki.
Çünkü benim uyguladığım ve benim hayata geçirdiğim şeylerin o kadar içi boşaldı ki şimdiki zamanda.
Hı hı.
Tek bizi kurtaran şeyin çalışmak olduğunu düşünüyorum. Ne yaparlarsa yapsınlar.
Hı hı.
Yani hayata, mesleklerine, ideallerine Aşık yaşasınlar. Yani aşkla sarılsınlar.
Ve idealist olsunlar belki, değil mi?
Ötesi teferruattır yani.
Evet. Şu an İzmir'desiniz, Bostanlı Suat Taşer'de ve Efeler Belediyesi'nin önderliğinde bir kültür sanat etkinlikleri de var onların ve Shirley Valentin.
Evet, evet. Hı hı. Evet, evet.
Birazcık oyundan bahseder misiniz ve oyun ne kadar sürecek? Bir devamı var mı? Sürekliliği?
Oyun neredeyse 400. oyunumuza yaklaştık. Oyun tek kişilik bir kadın oyunu. Dünya literatüründe çok ciddi yeri olan bir oyun. Yurt içinde ve yurt dışında çeşitli festivaller dahil olmak üzere epey gezdik. Ben turneyi çok seviyorum açıkçası. Shirley hayatın girdabına kapılmış, kendi haricinde hayatta her şeye, herkese yardım etmeye çalışmış. Daha sonra da kendi varlığının farkına varıp bunu keşfetmeye çalışma hikayesini anlatıyor. Müzikli bir oyun, müzikli hale getirdim daha doğrusu. Uyarlamasını, düzenlemesini ben yaptım, ben yönettim, ben oynuyorum. Sermin Artemis şeyde bana eşlik ediyor, vokalde eşlik ediyor.
Hı hı.
Güzel bir komedi, 2 saatlik, 2 perde bir oyun.
Evet, çok güzel. Yönetmen tarafınız da var. Özel ilgi alanınız herhalde, değil mi?
Şöyle, konservatuarı bitirir bitirmez işitme engellilerle tiyatro çalışmaya başladım.
Hı hı.
Ve onlarla sadece tiyatro çalışma amacıyla yola çıkmıştık. Bir baktık bir oyun koyuyorum.
Hı hı.
Ben koymuşum. <laughs> Daha 20 yaşındayım. İşte o oyun gitti bir yerde. İspanya'da Dünya Pandomim birincisi oldu.
Ne güzel.
Aa ne güzel dedim. Bu beni motive etti. Ertesi yıl tekrar bir oyun yaptım.
Hı.
O da Türkiye'de ödül aldı. Derken işte devlet tiyatrosu sırasında dışarıda kendi oyunlarımı sahnelemeye başladım. Bu sefer bir oyun yönetmen beklerken ya onların zamanları olmadı ya uyuşamadık falan.
Hı hı.
Bir baktım ki ben koymuşum sahneye.
Hı. Hı hı.
Yani ben bunu sahneye koyayım diye bir amaçla çıkmasam bile sonunda bir bakmışım iş başa düşmüş. O şekilde oyunlarımı, kendi oyunlarımı yönetiyorum.
Yapıyorsunuz ve çok da keyif alarak yapıyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki.
Evet. Çok teşekkür ediyorum keyifli sohbet için. Akşam oyunda beraberiz zaten.
Ben teşekkür ederim. Öyle mi?
Evet, Egeliler de gelecek. Gerçekten çok keyif alacaklarını da düşünüyoruz zaten.
İnşallah.
Sağ olun, çok teşekkürler.
Mersi.
Evet efendim, bir Yenigün TV Fenomen Takımı Kültür Sanat programımızda sizlere veda ediyoruz. Haftaya yine aynı saatte görüşmek üzere. Hoşça kalın.